Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Çiçek
Çiçek ekiyoruz.
yetiştiriyoruz.
Ekiyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Ekiyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Ekiyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Ekiyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Bir gösterin bakalım nasıl yapıyorsunuz.
Böyle önce fasulyelerimizi alıyoruz.
Evet.
Bir,
Sonra çukur kazıyoruz.
iki, üç. Çukurumuzu kazıp koyuyoruz. Yüz.
Bak böyle koyduk, geri gömüyoruz.
Ne olacak bunlar?
Ölü gibi. Büyüyünce çiçek olacak. Çiçek gibi.
Evet. Büyüyünce çiçek olacak.
Bak şuraya kazayım, güzel gözüküyor. Aa, bütün çiçek, bütün şeyler çıkıyor anne. Ne yapacağım ben?
Benim ikisi hiç çıkmıyor. Buraya iki tane koyalım. Anneciğim bir tutabilir misin?
Anne benim ya çekiyorum, olamaz. Anne çekme lütfen.
Zeynep'i çekiyorum.
Hiçbirimizi çekme.